Ben bu haritayı nereden bulacağım ya? Bu da ne be? Bu harita. Hazinenin haritası bu. Burada ne yapıyor be? Yazılar var. Çar. Ne? Deliki. Deliki. Dali. Lan neresi ya? Burada bir şey yok ki. Çar. Çar değil mi ya? Bir baksam mı acaba? Çar. Tamam, çar o. Burada bir şey buldum.
Zaman akar gider, boşa geçen ömürler kimse dinlemez. Feryat figan.
Birinci anahtar. Çarda. Burası çarsa anahtar da burada. Peki ikinci anahtar nerede? Şimdi ikinciyi de buldum. Birinciyi de buldum. Bu haritada dediği gibi Dali'ye de geldim ama Dali'de yok ki. Dali çok karışık bir yer aslında. Burada defterlerim var. Burada şey var. Nereden bulacağım ki? Buldum lan, yes! Buldum. İkinciyi de buldum. Üç anahtarı da buldum. Bu üç anahtarla ne yapacağım ki ben? Harita da bitti.
Her şey yalan.
Üç tane anahtar için üç tane isim. Peki bu işaretlerdekiler ne? Bu işaretlerdekiler ne? Yani üçünde de yazı var ama ikisinde yok. Neyse. Üç anahtarı da buldum. Bu üç anahtar birleşince ne oluyor ki? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Wow mu? Bunlar şimdi bu üç anahtar. Vav ne ya? Bunları vav'a mı koyacağım? Vav neresi peki şimdi? Gel şimdi vav ara. Zaten karışık yazılmış. Çar. Dali ve delik. Delik. Yine bu üçünü biliyorum. Vav hiç bilmiyorum.